Gate T R YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sekiz ila on iki Temmuz tarihleri arasında kripto dünyasında neler yaşanmış onlara bakacağız. Gün gün sizlere aktarmaya çalışacağım. Pazartesi günüyle başlayalım. Pazartesi günü Bitcoin fiyatının son günlerde elli dört bin dolar seviyesine gerilemesinden ve Mart ayındaki zirveden yaklaşık olarak yüzde yirmi beşlik bir geri çekilme olmasına rağmen spot Bitcoin E T F'lerinde yüz kırk üç milyon dolarlık giriş gerçekleşmişti. Justin Sun gaz ücretleri olmadan transfer edilebilecek bir stablecoin geliştirme planlarını duyurdu pazartesi günü. Bu stablecoin ücretleri yine stablecoin'ler tarafından karşılanacak. İlk olarak Tron blok zincirinde, daha sonra da Ethereum uyumlu diğer blok zincirlerine genişleyecek. Salı gününe döndüğümüzde dijital varlık fonlarına toplamda dört yüz kırk bir milyon dolarlık bir giriş gerçekleştiğini görüyoruz. E, bu girişte önceki üç haftalık çıkış serisini sona erdirdi. En yüksek giriş ise üç yüz doksan sekiz milyon dolarla Bitcoin'de oldu. Alman hükümeti borsalara ve piyasa yapıcılarına on binden fazla Bitcoin transfer etti ve günün ilerleyen saatlerinde salı günü yaklaşık üç bin Bitcoin de geri aldı. Haftanın üçüncü günü çarşamba günü ise spot Bitcoin E T F'lerinde yine iki yüz on altı milyon dolarlık giriş gerçekleşti ve böylece arka arkaya üç günlük para girişi gerçekleşmiş oldu. Varlık yöneticileri Invesco ve Galaxy A B D düzenleyicileri yaptıkları başvuruda Invesco Galaxy Ethereum E T F için yönetim ücretlerini yüzde sıfır virgül yirmi beş olarak belirledi. Ethereum balinası çarşamba günü elli milyon dolarlık transfer yaptı. İlk kez bu kadar büyük miktarda Ethereum'u taşıyan balina tokenlarını farklı bir cüzdana çekti. Perşembe gününe dönelim. Perşembe günü de Solana üzerindeki projeler güçlü performanslar göstermeye devam ediyor. Özellikle meme coinleriyle önemli bir trend yakalayan Solana'da ağ üzerindeki merkeziyetsiz borsalarında güçlü bir performans gösterdikleri görüldü. Bitcoin iki bin yirmi dört konferansında eski A B D Başkanı ve mevcut Cumhuriyetçi Başkan adayı Donald Trump e, konuşma yapacağını duyurdu. Konferans web sitesine Trump'ı etkinliğin ana solisti olarak tanımlayan organizatörler, Trump Mayıs iki bin yirmi dörtte Amerikan Bitcoin endüstrisine desteğini açıkladı, finansal özgürlüğü ve A B D Bitcoin endüstrisinin küresel sahnede büyümesini savundu dedi. Cuma gününe dönelim, yani çekim yaptığımız saate kadar neler yaşanmış. Ee, öncelikle aslında Perşembe günü bu veri geldi ama enflasyon, A B D enflasyon verisi geldi. Ee, A B D Merkez Bankası'nın yüzde iki olan hedefine doğru ilerliyor. Haziran ayında A B D'de tüketici fiyatları bir önceki aya göre yüzde sıfır virgül bir düştü ve yıllık enflasyon yüzde üç oldu. Almanya kripto borsalarına ve brokerlara e, altı yüz milyon doların üzerinde Bitcoin transfer ettikten sonra Bitcoin rezervlerini hızla tüketiyor diyebiliriz. E, bu hamle yetkililerin sahip olduğu Bitcoin miktarını iki yüz seksen beş milyon dolar düşürdü. E, Yani Almanya'nın Bitcoin satış furyası Cuma günü, yani bugün ya da önümüzdeki hafta başında sona erebilir. MicroStrategy yatırımcılar ve çalışanlar için hisselerini daha erişilebilir hale getirmek amacıyla bir Ağustos'ta yürürlüğe girecek olan bire on hisse bölünmesini duyurdu. Her sınıf A ve sınıf B ortak e, hisse sahibine sahip oldukları her hisse için dokuz ek hisse verebilecek ve sekiz Ağustos'ta, Ağustos'ta da bölünmüş olarak ticarete başlayacak diyebiliriz. Evet arkadaşlar, pazartesiden cumaya hangi gelişmeler yaşanmış kripto dünyasında önemli gelişmeleri sizlere aktarmaya çalıştık. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.